Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdullah Samet Başoğlu. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle YouTube sohbeti yapacağım. Uzun zamandır YouTube sohbeti yapmamıştık. YouTube üzerine bir sohbet yapmamıştım sizlerle. Evet, bugün YouTube sohbeti yapıyoruz. Evet dostlar, biliyorsunuz pandemi sürecinden sonra insanlar sosyal medyayla daha çok haşır neşir olmaya başladılar. Daha çok sosyal medyayı kullanmaya başladılar. YouTube olsun, TikTok olsun, Instagram olsun, Twitter olsun, Twitch olsun ve daha birçok sosyal medyayı kullanmaya başladılar. Neden? Gerek vakit geçiremedikleri için, gerek can sıkıntısından, gerekse işsizlik, belki 2-3 kuruş para kazanırım amacıyla bu sosyal medyaları kullanmaya başladılar. Ve her geçen günde sosyal medya kullanıcı sayısı artmakta. Ve her geçen gün artan sosyal medya kullanıcısı da bizlerin birer rakibidir. Bizlere birer rakiptir. Arkadaşlar, herkes yeni yeni kullanıcı, her gün yeni yeni kullanıcılar çıkıyor ve bunlar da bizim birer rakibimizdir. Bugün YouTube üzerine konuşacağız. YouTube da bir sosyal medya platformudur. Ve belki de en çok kullanılan sosyal medya platformu YouTube'dur arkadaşlar. Diğer sosyal medya mecralarıyla kıyaslandığında YouTube'un daha çok kullanıcısının olduğunu görebilmekteyiz. 7'den 70'e herkes YouTube kullanmakta. Kimi izleyici olarak, kimi video üreticisi olarak, kimi sevdiği kişileri takip etmek amacıyla, kimi sohbet için YouTube'da bulunuyor arkadaşlar. YouTube'da yeni YouTube'a girecek kişilerin yaptığı bazı hatalar var. Nedir bu yapılan hatalar? Bu yapılan hatalar nasıl düzeltilir? Bundan bahsedelim. Evet, yapılan hatalar var mı? Var. Nedir bu yapılan hatalar? Dostlar, yapılan en büyük hata bir an önce 1000 abone 4000 saati doldurayım, kanalım para kazanmaya açılsın. En büyük hata bu. Bizim yapmamız gereken neydi? Önemli olan burada kanalın bir an önce 1000 abone 4000 saati doldurup para kazanmaya açılması değil. Belki de birçok kişi kanalın para kazanmaya açıldıktan sonra çok fazla önerilenlere çıkacağını, önerilenlerde üst sıralarda olacağını ve çok fazla kişiye ulaşıp kanalının ilerleyeceğini düşünüyor. Ki bu böyle değil. Bunun için arkadaşlar, önemli olan arkadaşlar kanalın para kazanmaya açılması değil, kitleyi yakalayabilmek, kitleyi tutturabilmektir. Kitleyi tutturabilen kişiler zaten kanalı açıldıktan sonra ilerliyor. Kitleyi tutturamayan kişiler kanalı açıldıktan sonra ilerleyemiyor. Bu benim de yaptığım en büyük hatalardan biriydi. Ben de bir an önce kanalım açılsın, bir abone 4000 saatte olsun, kanalım açılsın istedim.
Kitle sizin kanalınızı açtırmanıza yardımcı olacaktır. Kitle izleme demektir. Kitle abone demektir. Kitle para kazanmak demektir. Kitle yoksa abone yoktur, izleme yoktur, para yoktur. Siz kanalınızı 1000 abone 4000 saat doldurup açılım bir an önce açsın diye uğraşmak yerine kitle yakalamaya bakın arkadaşlar. Kitle. Önemli olan kitledir arkadaşlar. Elinizden geldiğince video atın. Sık sık video atmaya bakın. Aktif olmaya bakın. Bugün videom izlenmedi ya ben video atmayacağım derseniz kanalınız ilerlemez. Sık sık video atmak. Sık sık video atmak. Önemli olan sık sık video atmaktır arkadaşlar. Siz ne kadar sık, ne kadar fazla video atarsanız kanalınız o kadar ilerler arkadaşlar. Kanalınızın ilerleyebilmesi için sizlerin sık sık video atması gerekiyor. Eğer sık sık video atarsanız bir yere gelirsiniz. Sık video atmak, aynı saatte video atmak ve belirli bir kategori üzerinden ilerlemek sizin kanalınızın bir yere gelmesinde en büyük faktörlerden biridir. Aslında bu YouTube'da ilerlemek çok basit ama bir o kadar da zor. Hani basit olan şey neden zor oluyor? Hani basitse ne kadar zor olabilir? Evet, şimdi bunu söyleyeceğim. Basit ama zor. Ne demek? Basit ama zor ne demek? Sizin de YouTube'da büyük bir kanal tanıdığınız veya büyük kanallar tanıdığınız varsa, kanal veya kanallar tanıdığınız varsa kanalınız ilerler. Büyük kanalınız varsa ilerlemeniz basittir ama büyük kanal bulmak zordur. O yüzden basit ama zor diyorum. Hani büyük kanal tanıdığı olanlar videolar attıkça videolarını paylaştırsınlar. Yani büyük kanal sizin videolarınızı paylaşıyorsa, büyük kanal veya kanallar videolarınızı paylaşıyorsa oradan gelecek kişilerle kanalınız ilerleyecektir. Zaten belli bir kitle yakaladıktan sonra kimseye ihtiyacınız kalmayacak. Kanalınız belli bir şekilde ilerleyecek, belli bir yere gelebilecek arkadaşlar. Bunu unutmayınız. Kanalınızın belli yerlere gelebilmesi için kitleye ihtiyacınız var. Bu kitleyi bulan kişiler zaten bir yere geldiler veya gelebiliyorlar veya gelecekler. Kitleyi bulmak önemli olan bu kitleyi bulabilmek. Siz bu kitleyi bulabiliyorsanız arkadaşlar bir yere gelirsiniz. Videolarınıza like da gelecektir, dislike de gelecektir arkadaşlar. Kimi insanlar dislike geliyor diye kızıyorlar. Kızmayınız. Dislike gelecek. Gelmek zorunda. Çünkü neden bir dislike geliyor? Herkes sizin videonuzu beğenmek zorunda değil. Herkes sizin videonuzu beğenip like atmak zorunda değil. Herkes sizin videonuzu, sizin kanalınızı, hatta ve hatta sizi sevmek zorunda değil. Sevenler zaten like'ını atar, sevmeyen zaten dislike'ını atar. Tamam, size gıcıklık olsun diye inadına dislike atanlar da olabilir.
Bunlar normal. Size küfürlü yorumlar da gelebilir. Hakaret dolu yorumlar da gelebilir. Elbette ki gelecek ve gelmeye devam edecektir ki bunlar normal. Kanalınız büyüdükçe dislike sayısı artacaktır. Gelen küfür sayısı artacaktır. Tehdit sayısı artacaktır. Hakaret dolu yorumlar artacaktır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani sizin yapmanız gereken aktif olun, YouTube'da aktif olmanız. Nasıl YouTube'da aktif olunur? Bunun üzerine konuşmak gerek. Nasıl YouTube'da aktif olunur arkadaşlar? Sık video atarak, düzenli olarak, yani attığınız videoları hani her gün video atan bir kişi aynı saatte atmalı. Her gün saat 5'te video atıyorsa 5'te atmalı. Eğer o video 5'ten önce gelecekse veya 5'ten sonra gelecekse bunu 5 atmadan önce belirtin arkadaşlar. Çünkü sizin takipçileriniz sizin videonuzu saat 5'te geldiğini düşünüyor. Geçte gelecek diye bekliyor. 5'ten önce geldiğinde haberi olmuyor veya 5'ten sonra geldiğinde de haberi olmuyor. Ve yani videolarınıza atıldığı anda gelinmesi çok önemli. Videolarınıza atıldığı anda insanlar gelebilirse bu çok daha önemli arkadaşlar. Videolarınıza atıldığı anda insanların gelmesine bakın. Sizi video atacak diye bekleyecek, ya video atsa da izleyelim diye bekleyecek insanları bulmaya bakın. Bunları bulabiliyorsanız, bu tür kişileri bulduysanız bir yere gelme şansınız, kanalınızı ilerletebilme şansınız var. Bunları bulamadıysanız da işiniz çok zor. Evet arkadaşlar, hiçbir şeye takmayın kafanızı. Kim ne derse desin. Herkes de dediğim gibi herkes sizin videonuzu beğenmeyebilir. Videonuzun çektiğiniz yeri beğenmeyebilir. Video konunuzu beğenmeyebilir. Video başlığınızı beğenmeyebilir. Video içindeki üslubunuzu beğenmeyebilir. Giydiğiniz kıyafeti bile beğenmeyip sizin videolarınıza dislike atanlar olabilir arkadaşlar. O yüzden korkmayın. O yüzden hani dislike geliyor diye kimseye kızma hakkına sahip değilsiniz. Kimseye hakaret etme, kimseye bağırma hakkına sahip değilsiniz. Sizler bile herkesin videosunu beğenmek zorunda değilsiniz. İlla sizin de beğenmediğiniz videolar, beğenmediğiniz kişiler, beğenmediğiniz kanallar vardır, olacak. Kimileri sizi beğenmeyecek, siz de kimilerini beğenmeyeceksiniz. Bu çok normal ve doğaldır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle YouTube sohbeti videosuyla karşınıza geldim. Bir sonraki videomda ise dostlarım, arkadaşlarım, Cuma günü gelecek. Bu video çarşamba günü gelecek. Cuma günü de sizlerle arkadaşlar Ramazan sohbeti video gelecek dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı sonuna kadar izleyip beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atıp yorum atarsanız sevinirim dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Güle güle. Bay bay. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.